Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulina Muhammedin alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin Müzekki Nüfus adlı eserinden sayfa 141 kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Zira Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem fakirliği istemişti. Süleyman Peygamber aleyhisselam şükreden bir zengindi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Süleyman aleyhisselamdan daha hayırlı değil midir diye cevap verdi. Bu cevabı Allah'ın Celle Celaluhu lütfuyla veren Nur'dan sordular. Sen kimsin? Adın nedir? Cevap verdi, dedi ki, ben o nurum ki Numan bin Sabit benden yaratıldı. Yani Küfeli İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh bendendir. Öyle olsa fakirliği kim tercih ederdi? Fakir niyaz ederek, Ya Rab, benim ihtiyaç hissettiğim şeyi ver derse, onun bu isteği ve yalvarması zenginin yüz binleri sadaka olarak vermesinden daha hayırlıdır. Ya Rab, benim ihtiyaç hissettiğim şeyi ver derse, onun bu isteği ve yalvarması zenginin yüz binleri sadaka olarak vermesinden daha hayırlıdır. Musa aleyhisselam Hak Teala Celle Celaluhu Hazretlerine şu dilekte bulundu. Ya Rabbi, ben garibim, ben hastayım, İlahi ben fakirim. Hak Teala Celle Celaluhu da bu dileğe şöyle karşılık verdi. Ben kendisinin Mevlası bulunduğum kimse fakir olur mu? Ben kendisinin munisi ve yoldaşı olduğum kimse garip olur mu? Ben kendisinin tabibi olduğum kimse hasta mı olur? Ya Musa, ben elinde bir şey olmayan, malı mülkü kalmayan kulumu severim. Rızkına ben kefilim. İhtiyacını benden isteyen kulumu severim. Ya Musa, sen de yemeğinin tuzunu, nalınının tasmasını dahi benden iste. Bu şekilde istemen bana hoş gelir.
Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Hak Teala Celle Celaluhu buyurdu ki: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, istersen senin için Mekke'nin derelerini kızıl altın ile dopdolu edeyim. Sen nereye gidersen bu altınlar da beraberinde gitsin. İhtiyacın oldukça dilediğin yere sarf et. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna karşılık olarak dedi: Bir günde 3 defa tok olayım, 3 defa aç olayım. Doyunca sana şükrederim, acıktığımda sana yalvarırım. Fakirlik, Hak Teala'nın Celle Celaluhu katında sevgili olduğu için o iki cihanın fahri fakirliği tercih etti. Zenginlik istemedi. Ve bi hürmetil esmaul husna ve bi hürmetil Fatiha.